En önemli şey büyük şehirlerde iki şeyi akıtmanız lazım. Bir tanesi su. Ee, çok şükür şimdi kimseye muhtaç olmadan kendi yerli ve milli tramvayını yapan, her seçim öncesi bu mesele o kadar çok toplumun gündemine getirildi ve o kadar çok, çok enteresan. Kendi partilerinin il başkanı, hayvanat bahçemiz Avrupa'nın en iyisi.
Sayın Bakanım, Süper Haber'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum Sinan Bey.
Sağ olunuz. Gaziantep'te iki bin yirmi beşte neleri tamamlayabildiniz? iki bin yirmi altıda hedefleriniz ne, projeksiyonunuz ne? Böyle kısa kısa özet rica ederiz.
İşin tabii en önemli şey büyük şehirlerde iki şeyi akıtmanız lazım. Bir tanesi su. Hamdolsun bizim en büyük hedefimiz iki bin on dört yılında Helete'den yüz on kilometreden şehrin içme suyu ihtiyacı vardı. Bunu getirdik. Cumhurbaşkanımızın doksan dörtte Melen projesi gibi çok büyük bir projeydi. Bu yılda en çok arzu ettiğimiz şey sanayinin su ihtiyacıydı. Fırat'tan elli beş kilometreden suyu getirmeye başladık. Yılın başında, yılın sonunda da e, hamdolsun Sanayi Bakanımız geldi, açılışını yaptık. Fırat'tan elli beş kilometreden sanayimizin su ihtiyacını karşılamak için suyu getirdik. İkincisi, ikinci akıtmamız gereken şey ulaşım. E, iki, iki şeyi, hem su akmalı e, hem vücut gibi düşünün, can damarı.
Evet.
Bu ikisinin mutlaka seri bir şekilde akması gerekiyor. Bir sorun olursa ya beyne pıhtatıyor ya kalp krizi geçiriyorsunuz. Aynen vücudun aynısı. O yüzden e, ikinci meselemiz ulaşım. Ulaşımda da önce kara tren hattını hızlı trene çevirdik. E, TOGG gibi e, yerli ve milli tramvaylarımız e, bizim e, Sakarya'da yapılmaya başladı. Önce e, tek setimiz günde on bin yolcu kapasitesiyle başladı. E, altmış bin kapasiteye çıkmamız için dört set gelmesi gerekiyordu. Son setimiz de e, geçen hafta geldi. Şu anda deneme sürüşleri yapılıyor.
Evet.
E, günlük altmış bin yolcu kapasitesine ulaşacağız. Özellikle organizede üç yüz bin kişi çalışıyor. üç yüz bin kardeşimizin rahat bir şekilde evine gidip geleceği, kara tren hattının hızlı trene çevrildiği bir çalışmayı bir de yerli ve milli tramvayla gerçekleştirmek istedik. Son setimiz geldi ve inşallah bu yıl altmış bine yıllık, günlük altmış bine çıkmış olacağız.
E, yerli milli tramvayı da ilk uygulayan siz Gaziantep Belediyesi olacak.
Biziz. Biziz, evet.
Büyükşehir.
Ee, daha önce Mustafa Varank Bakanımız, Sanayi Bakanı iken dedi ki ya başkanım bunu Çin'den alabilirsin. Aynen TOGG gibi bizim yerli ve milli tramvaya ihtiyacımız var. Biz İslam Kalkınma'dan bunu fonlatmıştık. Ee, çok şükür e, şimdi kimseye muhtaç olmadan kendi yerli ve milli tramvayını yapan kendi mühendislerimiz tarafından e, bunu hayata geçiren ve bunu da ilk Gaziantep'e getiren bir belediyenin e, başkanı olmaktan da gerçekten çok büyük mutluluk duyuyorum.
Evet. Sığınmacı yüküyle ilgili çeşitli tartışmalar oluyordu geçtiğimiz yıllarda ama o-, orada dengeleme oldu mu ya da, e, şehirde adaptasyonuyla ilgili bir sorun var, kaldı mı?
Evet. Şimdi her seçim öncesi bu mesele o kadar çok toplumun gündemine getirildi ve o kadar çok toplumsal algıyı yönetmek için çok ciddi gayret gösterildi. Ama şimdi şunu görüyoruz ki yaklaşık doksan bin kardeşimiz gönüllü geri dönüşüme gerçekleştirdi. Biz beş yüz binde en fazla olduğu dönemde şu anda bir doksan bin geri dönüşü oldu. Dönüşler de devam ediyor. Dönüşlerin devam etme süreci yüz bin çocuk okuyor bizim mülteci çocuğumuz. Halep'te, Şam'da okulların tamir edilme süreci başladı. İki e, ülkenin Milli Eğitim Bakanları birbiriyle çok güzel bir şekilde çalışıyor. Oradaki okullar tamir edilip e, okul hayatı başladığı sürece de bizim kendi buradaki çocuklarımız e, oradaki okulları bekliyorlar. E, bu göç, geri göç, gönüllü göç devam edecek.
Evet. Gaziantep modeli diye bir tarifiniz var ama nedir?
Evet. <laughs> Aslında birlikte rahmet var, birlikte kuvvet doğar modeli.
Kısaca bir alabilirsek.
Aslında iyi yönetişim modeli, aslında verimlilik ve koordinasyon modeli. Bunu biz Gaziantep'te çok güzel uyguluyoruz. Valimizin başkanlığında oda başkanlarımız on beş günde bir oturuyoruz. Bize ne lazım? Bugünün sorunu ne? Bunu çözmek için Ankara'dan, Cumhurbaşkanımızdan, ilgili bakanlıklardan biz ne istiyoruz? Bunun çalışmasını yapıyoruz. Hemen Ankara'ya gidiyoruz, İstanbul'a geliyoruz. Bugün olduğu gibi bugün mesela Halıcılar Fuarı'na geldik.
Evet.
Hep birlikte geliyoruz. Halıcılar Fuarı'na gelince bütün oda başkanlarımıza M E X diye çok güzel bir dijital dönüşüm, yeşil dönüşüm merkezine gittik. Sanayi Bakanlığımızın yaptığı. Özellikle sanayide akıllı şehir, akıllı sanayi, yeşil şehir, yeşil sanayinin verimlilikle koordinasyonu, dijitalleşme, yapay zeka nasıl olacak? Bir sensörle veriye dayalı yönetişim modeli nasıl güçlenecek? Bunun eğitici eğitimleri nasıl yapılacak? Bu yapıldığı zaman rekabet etme gücü nasıl artacak? Bunların hepsini çalıştık. Aslında model bu.
Evet.
Ee, sen ben yok biz varız modeli ve herkesin ucundan tutma modeli.
Peki Gaziantep hep bir gastronomi şehri ama bilen açısından da sanayi şehri olarak adlandırılıyor.
Evet.
Önümüzdeki yıllarda biz Gaziantep'te nasıl bir fotoğraf göreceğiz? Ne şehri diyeceğiz Gaziantep'e?
Biz şöyle, biz Yeni Marmara'ya olmaya dolayısıyla hızla gidiyoruz. Niye önemli bu? Çünkü önümüzde bir Halep ve Şam var. Üretim merkeziyiz, sanayi merkeziyiz, aynı zamanda kültür ve medeniyetin başkentiyiz. Ama önümüzde Palmira'nın olduğu antik kentler, Abdülhamit Han'ın saatinin yapıldığı Halep, Halep Kalesi.
Evet.
Elimizde o kadar büyük bir hazine var ki Mimar Sinan'ın camilerinin olduğu, ters lalelerin olduğu, muhteşem eserlerin olduğu yerler var. Oradaki restorasyonlar tamamlandıkça bölge kültür turizmi açısından yeni imkanlar ve fırsatlar sunuldukça bölge açısından bir taraftan sanayi, akıllı sanayi, yeşil sanayi, dirençli sanayi ama bir taraftan da kültürel turizm. Bu bölgenin içerisinde inanç turizmi var, Doğa turizmi var, gastronomi turizmi var, kanyon turizmi var, karavan turizmi var, çeşitlilik de bol.
Evet.
E, o yüzden bunların hepsine bakınca elimizde büyük bir hazine var. Şimdi rahmetli Alev Alatlı hocamızla birlikte Kapadokya Üniversitesi'nde bir turizm master planı, kültür turizm master planını başlatmıştık. Bize ne lazım? Hocalarımızın baktığı yerde onun inşallah önümüzdeki on beş gün içerisinde sonuçlarını alacağız. Bütün sektör temsilcileriyle iki bin yirmi altı planlaması yapıyoruz. iki bin yirmi altıda bize ne lazım? Bölgeye ne lazım? Şehre ne lazım? İnsana ne lazım? Bunun üzerinden bir terzi usulü mikrodan makroya, makrodan mikroya iyi bir yönetişim modeliyle çalışmaya devam ediyoruz.
Tüm bu hazırlık sırasında muhalefetinizden de destek alıyor musunuz ya da istiyor musunuz? Davetler yapıyor musunuz?
Aslında biz elimizden geldiği kadar masada davet ediyoruz. Onlara kıymet veriyoruz. Bizimle fikirlerini paylaşmalarını istiyoruz. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Kişiye göre değişiyor. Partilerin zamanlamalarına göre bazen düğününe bile gitmezken, cenazesine gitmezken bazen diyor ki ya bütün davetlere icabet edelim diyor. O zamanın ruhuna göre.
Ya da genel siyasetin yansımaları oluyor isterseniz.
Evet, evet biz mesela biz davet ediyoruz ama onlar bazen geliyor, bazen gelmiyor.
Mesela karla mücadelede büyük bir manzara çıktı.
<laughs> Evet.
Bütün Türkiye'nin alkışladığı.
Evet, evet orada sağ olsun vekilim ana arterlere gitti. Ya muhteşem dedi. Baş, sabah beşteyim. Ana arterlerin hepsi açık. Çok enteresan. Kendi partilerinin il başkanı e, milletvekilinin o duruşunu eleştirdi. Halbuki bu e, ihtiyacımız olan yapıcı muhalefet. Bir şey e, iyi ise iyi, kötüyse kötü değil. Yani bir şeyin e, iyiliğini, kötülüğünü hep birlikte söylemek, iyileştirmeye çalışmak, bir sorun varsa yardımcı olmak. Aslında toplum da bizden bunu bekliyor. Toplum bizden sürekli kavga eden, sürekli hata bulan değil.
Evet.
Ya bir sorun var ama gel birlikte çözelim. Gel birlikte yapalım. Bunu yapan milletvekilini eleştiren bir parti il başkanı var. O da kendi iş problemleri. Ama toplum hangisini istiyor derseniz toplum iyiye iyi yapılanı görmeyi, yapılanı teşvik etmeyi, motive etmeyi bekliyor. Biz o yöntemi tercih ediyoruz.
Peki, son iki sorum. Hayvanat bahçesi Gaziantep'te çok gündem olmaya başladı.
Evet.
Çok öne çıkmaya başladı. Oraya dair uzun vadeli planlar var mı yoksa kendi seyrinde ilerliyor mu?
Şöyle, hayvanat bahçemiz Avrupa'nın en iyisi. Aslında gelmeyen, görmeyenler için bir görüntüyle farklı bir negatif algı oluşturulmaya çalışılıyor. Gerçekten ben bu konuda herkesi Gaziantep'e davet ediyorum. Mama fabrikamızın olduğu, günde üç ton mamamızın üretildiği, hayvanlarımızın yüz dönüm ormanın içerisinde huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşadığı, sıcak havada havuzlarının olduğu, kısırlaştırma, aşılamanın yapıldığı bir merkezimiz var. Hayvanat bahçemizin içerisinde her hayvanımız için geniş alanlar, Veteriner hizmetleri, yaklaşık yüz kişinin bu alanda uzmanlaştığı bir altyapı var. Niye bunu yapıyorların cevabını ben de anlamaya çalışıyorum. Bazen arka planda farklı niyetler olabiliyor ama biz özellikle arkadaşlara dedim ki yani burada bize ne lazım? Bütün kendimizden eminiz. Hayvanlara ne kadar iyi baktığımızdan eminiz.
Evet.
Bir de hayvanların Sinan Bey ortalama bir ömrü var. Şimdi insanın da bir ömrü var. Hayvanın da bir ömrü var. Hayvan gayet iyi yaşamış ama bir ömrü var yani her hayvanın, kuşun bir ömrü var, kedinin bir ömrü var, köpeğin bir ömrü var. Yaşamını doldurmuş ve normal bir şekilde ölmüş olan bir hayvan için bile kıyamet kopabiliyor. Hepimiz öleceğiz günün sonunda. Önemli olan sağlıklı yaşam, aktif yaşam ve onların istediği ihtiyaçları giderecek bir yaşam modeli. Biz inanın bütün gücümüzle kendi daire başkanımız, veterinerlik hizmetimiz, teknikerlerimiz, teknisyenlerimizle onların mutluluğu için çalışıyoruz. Elbette eksik olabilir. Büyük bir yaşam alanı. Yanlış da yapabiliriz. Yanlışımız varsa düzeltme, eksiğimiz varsa tamamlama zihninde de çok açığız. O yüzden dedim bize ne lazım? Başkanım dediler sertifika alalım. Tamam dedim, buyurun başvuralım. Sertifikayı da alalım. Bu sertifika almak demek denetlenme demek.
Evet.
Yani buyurun bizi denetleyin. Neyimiz eksikse bize söyleyin. Biz de bunu düzeltelim diye bu kadar açık bir şekilde hayvan dostu bir şehir olma, doğa dostu bir şehir olma kararlılığındayız. Bunu negatif anlamda sürekli beslemelerinin arka planını ben de inanın anlamaya çalışıyorum. Ama böyle düşünenleri şehre davet ediyorum.
Evet.
Gelsinler birlikte bakalım.
Ee, siyasette çok tecrübeli bir isimsiniz. Ee, büyük bir metropolde kadın bir belediye başkanı olmanın bir e, aile büyüğüsünüz aynı zamanda.
<laughs>
Başka sorumluluklar da vardır. Zorluğu, kolaylığı, avantajları nedir?
Şöyle aslında işi sevmeyle alakalı. Belediyecilik doğumdan ölüme yaşama dokunma. Dua olma, almak için büyük bir fırsat. Dolayısıyla Türkiye Yüzyılı Belediyeciliği Cumhurbaşkanımızın doksan dört ruhu aslında. O gün o İstanbul'da Fatih'in şehrinde yapmış olduğu belediyecilik anlayışı nasıl bütün yaşama dokunduysa, gönüle girdiyse oradan aldığımız bir ilham var. Büyük bir mektep bu.
Evet.
Bu parti bizi yetiştirdi. Bu partinin içerisinde milletvekilliği, bakanlık, genel merkez kadın kolu başkanlığı, üçüncü dönem belediye başkanlığı. Böyle baktığınız yerde mesela Avrupa'dan birisi gelince iki milyonluk şehir, beş yüz bin mülteci var, başında bir kadın belediye başkanı var diyor. Aslında Anadolu irfanı bize bunu veriyor. Anadolu medeniyeti ismini ana vatandan, Anadolu'dan alan büyük bir medeniyet var. Biz zaten buyuz. Ama dışarıdan bu temsili gördüğünde bize dair olan kafasında bir soru işareti varsa bunların nasıl yıkıldığını da görme fırsatımız oluyor.
Günün sonunda aslında mesele kadın erkek meselesi, cinsiyet değil ehliyet meselesi, iş ehline verme meselesi olduğu, bir ön yargı varsa da bunların kırıldığı, birlikte iş yapma biçimimizin, biçimimizin işte dünya nereye gidiyor, ülkemizde e, yerel kalkınmada biz nerede durmalıyız e, dediğimiz, kalkınma yerelde başlar, demokrasi yerelde başlar dediğimiz bir duruş var.
Evet.
Bunları iyi yönetebildiğimiz için de Europrize ödülü aldık Avrupa Konseyi'nden.
Evet.
Büyük ödül aldık ve Almanya gibi çok önemli ülkenin şehirleriyle yarışarak Avrupa Konseyi'nden ödül aldık. Burada yeşile yaptığımız yatırım, dijitale yaptığımız yatırım, yapay zekaya yaptığımız yatırımdan dolayı bu ödüle bize layık gördüler. yirmi sekiz kardeş belediyemiz var. Kardeş belediyelerle yaptığımız çalışmaları çok güzel bir şekilde anlattık. Büyük ödülü de bize verdiler. Çok mutluyuz. İnşallah iki bin yirmi altıda umutluyuz, mutluyuz.
Ne güzel.
Elbette çok sorun var ama sorun çözme kapasitemizi yüksek tutup yaşama dokunmak, yaşam kalitesini artırmak, günün sonunda vatandaş memnuniyetini artırıp mutlu ve huzurlu bir şehir olma gayret içerisindeyiz.
Başarılar dileriz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.